Lezzeti Damağımda tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle misket kurabiye yapıyoruz. Malzemeler: 100 gram oda sıcaklığında tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet oda sıcaklığında yumurta akı, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, yarım fincan çörek otu. Öncelikli olarak tüm malzemeleri bir güzel karıştırıyoruz. Bu kurabiyemizin püf noktası tüm kurabiyelerde olduğu gibi malzemelerimizin oda sıcaklığında olması. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye elde ederiz. Görmüş olduğunuz gibi karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Sizler de yumurtanızın büyüklüğüne göre ununuzun miktarı değişebilir. O yüzden yanınızda fazladan un bulundurursanız güzel olur. Karıştırmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamı alana kadar. Unumu azar azar ekliyorum. Kurabiyenin diğer bir püf noktası da budur. Ne kadar azar azar eklerseniz o kadar kıyır kıyır olur. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı da mahlep kullandım. Mahlep tuzlu kurabiyelere çok yakışıyor. Eğer varsa kullanabilirsiniz. Yoksa kullanmayabilirsiniz arzunuza göre. Çok güzel bir aroma katıyor. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamına gelene kadar. Çok güzel bir kurabiye. Çok güzel bir atıştırmalık. Gidip gelip yiyorsunuz. Bunun garantisini verebilirim. Evet. Küçük, küçük bir miktar aldım sizler için. Kıvamını görün diye. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Minik minik parçalar koparıyorum. Misket büyüklüğünde.
Ve tepsiye diziyorum. Bu işlemi yaparken ya televizyonun karşısına geçin, yapın, ya müziğinizi açın yapın. Çünkü çok bereketli bir kurabiye. Toplam 90 adet misket kurabiyemiz çıktı. Evet. Ben şekil vermeye devam ediyorum. Sizler izlemeye. Görmüş olduğunuz gibi 90 adet kurabiyem hazır. Yumurta sarısını da sürdüm üzerine. 180 derecede 10 dakika pişiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, zile basmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Afiyetle kalın. Damağınızdan lezzet hiç eksik olmasın. Görmüş olduğunuz gibi kalpli bir kurabiyemiz de oldu.